Hoş geldiniz. Bugün 21 Aralık, en uzun gece. Yarından itibaren aydınlık dünya geri geliyor. Aslında onu çok hissetmiyoruz ama kışın sonu şimdi geliyor. Şu ana kadar karanlığa doğru bir iniş içindeydik ve bu geceden itibaren dönüş başlıyor. Yıl dönüyor, döngü dönüyor ve aslında yeni sene yarından itibaren biraz daha başlıyor. O yüzden zaten Ocak İngilizce'de ve birçok benzer dillerde January denir. January, Janus Tanrı'dan geliyor. Janus Tanrı iki yüzlü bir tanrıydı. Bir tarafı geçmişe bakıyor, bir tarafı kışa bakıyor ve bir tarafı gülümsüyor. Bir tarafı üzülürken öteki tarafı gülümsüyor. İki yüzü var. Çünkü gerçekten January, Ocak, yani çok yakında yeniliğin dönemi, kış geride bırakıyoruz, karanlık geride bırakıyoruz ve aydınlığa doğru gidiyoruz. Ve o yüzden bu çok özel, çok da doğa anlamında kutsal gününde size küçük bir yolculuk sunmak istedik Yeşim Cimcoz'la birlikte. Birkaç ay önce Nisan ayında size benzer bir yolculuk sunmuştuk. Şimdi 14 gün birlikteyiz. Umarım çok eğlenirsiniz. Umarım birkaç fikirler alırsınız. Umarım yani cebinizde atacak bir şeyler bulursunuz bu serüvende. Biz hazırlanırken çok eğleniyoruz. Birçok fikirler yaptık. Zaten birkaç haftadır birlikte görüştük, zoomlandık, fikir alışveriş yaptık ve şimdiden ben bu kurstan çok faydalandığımı söyleyebiliyorum. O yüzden hiç daha fazla sizi oyalamadan kapı aralayalım ve bakalım nedir bizim macera. Bugün ilk tema beklemek. Oradan küçük Yeşim'in bulduğu bir metaforla açmak isteriz. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir diyarda günlerden bir gün bir hastalık gelmiş. Hapşırarak geçen bu hastalık günler içinde yayıldı. Öyle yayıldı ki korkan hükümetlere bir dakika, hepinizi şehrin dışında alacağız. Hepiniz bu diyarının kapıların dışarıda. Dışarıda, herkes dışarıda. Ama kimse dedi ki ama ben dışarıya gidemem, benim işim var, benim dükkanım var, benim lokantam var. Lokantalar kapalı, işler kapalı. Nasıl? Benim yolculuğum vardı. Ben tatile gidecektim. Ben çok önemli bir iş için yurt dışına gidecektim. Fark etmez. Gidilmeyecek, yolculuk yapılmayacak, lokantada yemeyeceksiniz. İşleriniz ne olursa bırakacaksınız. Ama ben evleniyordum. Sen de bu yaz evlenmezsin o zaman. Derken önce inanmak istemediler ama mecburen tek tek insanların bazen yapmak istemedikleri, bazen çok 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 fazla yapmak istediklerin neyse hepsini askıya asıp şehrin dış duvarlarından geçtiler. Bir kapı vardı, o kapıdan çıktılar ve orada kaldılar. Dev diyarının kapıları kapandı ve herkes dışarıda böyle kala kaldı. Ne yapsak ne etsek? Kimisi dedi ki yürüyelim. Onlar bizi kovdular. Biz başka bir dünya yapalım. Kimisi dedi ki aman aman bu çok geçici. Bugün yarın açılır. Biz burada bekleyelim derken herkes kapının yanında, önünde, sağında, solunda kamp kurmaya başladı. Bu kamplar içinde bir bekleme odasının içinde bekler gibi beklemeye başladılar. Beklediler de beklediler. Günler geçti, haftalar birbirini kovaladı, aylar geçti. Ne yapacağız? Hep böyle yarın belki, belki, belki yapsak, belki sonra ne zaman bilinmez. Yapsak belki, belki ama ne zaman? Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Kapılar açılır. Bu mu yeni normal yoksa eski normal mi yeni normal? Eski normala dönsek yeni normal gibi olur mu? Eski normal eski mi olur yeni normal tekrar olunca? Derken hayat hiç normal akmıyordu. Ve herkes, herkes bekledi. Bekledi. Haftalar, aylar bekledi. Bekledi, bekledi. Ta ki en karanlık, en uzun gece gelinceye kadar. Ve orada biri dedi ki, beklemeye devam ediyoruz da gerçekten biz bu eski diyarın içinde aynı şeklinde geri girmek istiyor muyuz? Kapılar açılsa bile biz değişmiş olmuyor muyuz? Haydi ya gelin yürüyelim, yeni bir diyar kuralım ya da o kapılar açıldığı zaman, geri girdiğimiz zaman biz her şeyi değiştirelim. Ama bunun için boş beklemememiz gerekiyor. Bunun için ilk önce neyi beklediğimizi karar vermemiz gerekiyor.
Ve ondan sonra onu yapmak için bir yol bulmamız gerekiyor dedi. Ve bu da bizim giriş metaforumuz olsun. Evet arkadaşlar, biz diyarının kapılarında tam dışarıda bekliyoruz. Kapılar geri açılsın, biz tekrar içeriye girelim diye bekliyoruz. Ama gerçekten her şey gerçekten tam ve tam eskisi gibi olsun istiyor musun? O konuda hiçbirimiz tam emin değiliz. O yüzden bugün temamız beklemek ve temamız beklemekse o zaman size çok özel bir bekleme tarifi paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi mutfaktayız. Beklemek var, beklemek var. Dolu beklemek çoğu zaman mutfakta oluyor. Tabii ki beklemek çok güzel bir kelime oluyor. Eğer dolu bekliyorsak, yani eğer bir şey kurmuşsak, mutfakta da çok şeyler kuruyoruz. Ben örneğin işte bizim mutfağımızda ekşi maya da var, turşu da kuruluyor. Kurmaya çok sevdiğim olan bir şey paylaşacağım sizinle. Kombuça. Kombuça mayalanmış bir çay. Ve bu mayalanmış çay gerçekten bağırsağımız tamamen tamir ediyor. Çok faydalı, içinde probiyotikler var. Gerçekten mide olsun, bağırsak olsun bir şifa iksir diyebiliyoruz ve çok basit bir şey. İhtiyacımız siyah çay, şekerli olmak zorunda çünkü mayamız besleyeceğiz. Maya koyacağız ve ondan sonra en önemli malzeme zaman, yani beklemek. O yüzden hemen size nasıl yapıldığını gösteriyorum. Evet, burada biraz fazla büyük bir tane kavanozumuz var. Ama elimdekiyle yapıyorum. Büyük bir cam kavanozum var. Ve içinde, bu cam kavanoz içinde çay dökeceğim. Böyle büyük bir tencere içinde çay demledim. Bunu şey yaptım. Bu defa herhangi bir çay olabilir. Bu defa Earl Grey çayla yaptım. Bol şekerle. Ve çeşme suyu ile değil ama satın alınan şişe suyu ile yaptım. Çünkü bizim maya çok hassas. Musluktaki suyundaki malzemelerden dolayı ölebilir. Onu yaparken asla sabunlu şeyler, bu kavanoz bile sabunla değil, kaynar suyu ve sirke ile temizliyoruz. Şimdi demlenmiş çayımı koyuyorum burada. Ondan sonra onun üstünde mayamı var burada ve geçen defa yaptığım kombuçadan biraz böyle ağır oldu. Uzun zamandır kurmamıştım. Hop, mayamı koyuyorum içinde. Evet, bu kadar arkadaşlar. Ondan sonra İşte ağzını tülbentle kapatıyorum. Kapak olarak hem de çok güzel oluyor. Nefes alsın. Ve burada bekleyecek. Şimdi en önemli malzemesi için zaman, beklemek. Şimdi geri kalan beklemek mevsime bağlı. Bazen bir hafta, bazen 9 gün seyredeceğiz ve bekleyeceğiz ve bir değişim olacak. Şimdi bu beklemek arkadaşlar dolu bir beklemek. Eğer bir şey kurmuşsak ve bekliyorsak o zaman çok anlamlı. Bekliyoruz ama bir heyecan var. Bazen bir şey kurarız ve yıllar sürer var olması. Bu kurduğumuz şey turşu olabilir, bu kurduğumuz şey kombuça olabilir, bu kurduğumuz şey bir hayal olabilir. Ama bir şey kurmadan beklemek, o zaman boş beklemek ve biraz pandemi bize anıdan aldı. Ve o yüzden her şeyi askıya astık ve yeni bir şey kurmadık. Çünkü dedik ki gelecek çok bilmiyoruz. O yüzden bir şey kuramıyoruz. Nasıl olacağını bilmiyoruz. Yani sonuçta çoğu zaman bir şey kurduğumuz zaman diyoruz ki biliyorum ki bir hafta sonra burada olacağım. Bilmediğimiz için hiçbir şey kurmadan bu pandemi sürecine başladık ve birçoğumuz boş bekledik bir şey olmadan. O yüzden bugün temamız beklemek ve sizi sormak isterim. Bu son süre içinde beklemenizin içinde ne kadar dolu, ne kadar boş? Bunun için iki liste istiyorum sizden. Bir, askıya ne astın? Pandemiden beri askıya ne astın? Ve ikincisi, böyle içinden, pandemiden beri değil ama içinden şu an bu kavanoz senin iç mutfağın gibi. Senin iç mutfağında kavanoz içinde kurulmuş bekleyen neler var? Plan, hayal, geleceği bekleyen, yetenek büyümesi. Şu an neyi kurdun, kurduğun neyi bekliyorsun? Bu da benim iki sorularım. Birincisi, askıya ne astın pandemiden beri ve ikincisi, iç mutfağında, kavanoz içinde kurulmuş neler bekliyor? Evet arkadaşlar, bu sorulara birlikte sizi bırakıyorum ve yarın Yeşim'le birlikte yine beklemek tema üzerinde birlikte olacağız. Sonra bir sonraki gün ben tekrar geleceğim ve bu defa hayal kurmaktan bahsedeceğiz. Hayal kurmanın incelikleri diyebiliriz şimdiden. Haydi görüşmek üzere. Kurduğunuz hayal bol olsun.